Selamlar, Cevdet ben. Bu da benim yeni podcast'im. Benim düzenli podcastlerim üç. Bugün konum insan nedir? Bu konu önceden bir yerde yazmış olduğum bir konu. Çünkü konu bulamadım. Yine eskilere döndüm. Bir tık aslında bunlardan gitmem de mantıklı olabilir. Çünkü bunların üzerine hiç konuşmamıştım. Sadece yazmıştım. Ve bu insan nedir aslında Mark Twain'in kitabı. Onun üzerinden kendi fikirlerimle karıştırıp bir şeyler yazmıştım. Şimdi onun üzerinden kendi fikirlerimle bir şeyler anlatacağım. Mark Twain insanı makineye benzetiyor ve tamamen makinenin yapısı artık çelik mi taştan mı neyse o yapıyı belirleyen ailesi, çevresi, eğitimi, karakteri ve vesairesi. Baktığında bu makinenin finalde üreteceği şey, çık, vereceği çıktı aslında yine dışarıya bağlı. Dışarıdan bir ham madde geliyor ve ortaya bir çıktı çıkıyor. Makinenin yapısına göre de o çıktı artık sağlıklı çıkıyor ya da sağlıksız çıkıyor gibi gibi bir şekilde anlatılabilir. Tamamen dışarıya bağımlı olduğumuzu anlatıyor aslında. İnsanın yapısını, o makinenin yapısını belirleyen şey de dışarısı, ortaya koyacağı şeyi belirleyen şey de dışarısı. Ben de aslında çok sevsem de benzetmelerini tabii ki çoğu yerde karşı çıkıyorum. Oralardan gireceğim bir podcast olacak. Bir de ben bugün Curtis modumdayım bir tık. Curtis ne? Curtis modumu anlatayım. Punisher dizisinde Frank'in arkadaşı var Curtis diye. Ee, bu abimiz asker, gazi, bacağını kaybetmiş taş gibi bir abi. Daire yapıyorlar ya sandalyelerle. Merhaba arkadaşlar falan diye. Onu yönetiyor. Eski askerleri topluma kazandırmaya çalışıyor. Onlara danışmanlık yapıyor, yardımcı oluyor falan böyle. Bir gün Punisher'a şey diyor. Abi diyor, ben burada aslında bunları kendime anlatıyorum. Çünkü ben hala geceleri uyuyamıyorum. Şimdi insanı makine gibi görmek ters gelebilir. Çünkü çok abartıyorsun insanı yani. Bir bok yok insanda. Ben bak ciddi söylüyorum, bir bok yok. İnsanlık inanılmaz bir şey. Harika, eyvallah. Ama insan gerçekten çöp ya. Bu kadar abartılması, bu kadar ay öyle ay böyle. Yani var ya, ben niye bu kadar <laughs> öfkeleniyorum buna? Bana ne diyemiyorum. Çok ilginç. Neydi o kişisel gelişim kitapları var ya, özgüvenli ol. Ulan nasıl olsun? Yok ki. Hani kendine güvenecek bir şey yok içinde. Ya da inan yaparsın. Ulan neyi yaparsın? Yok ki, yok yok. İçi boş. Boş. İnan. Neye inansın? Neye inansın? İçinde bir şey yok. Neye inanacak? Gidecek. Yok burcuna inanacak. Ben böyle bir burcum. O yüzden böyle oldum. Üf, inanılmaz bir burcum ben. Çünkü işte ay bana tersten vurdu. Satürn bana çarptı. Acayip şeyler yaptı falan. Ona inansın. Ya da spiritüel böyle. Ben bisik yapamıyorum abi. O zaman ne yapabilirim? Hmm, ağzımdan çıkanlara, dünyanın en basit şeyi, ağzımdan çıkanları şey yapabilirim. Böylece hayatımı şekillendiririm gibi gibi. Ne yapacak çünkü? İnanmak zorunda bir şeylere yani. Çünkü içinde hiçbir şey yok. Dayanacağı bir şey yok. Ne alaka bunu söyleyeyim bilmiyorum ama. Ya böyle bir şey yani, anladın mı? Ne kadar acınası bir canlı aslında. Yani neyse, bu şey yani bana şey geliyor. İnsanın ne olduğunu bilmeyince, ben de insanın ne olduğunu tam olarak bilmiyorum tabii ki. Ama ne olmadığını biliyorum. <laughs> O yüzden bu kadar rahat konuşuyorum. Böyle bir noktaya varıyorsun. Hayatını bu şekilde değiştirmeye çalışıyorsun falan mesela. Çok ilginç. Ben insanın Böyle mal bir canlı olduğunu ilk şeyde fark ettim. İlk demeyeyim de anlatayım. Bir gün pandemi dönemindeyim. Sakattım bir tık. Ben de yürüyüşe çıktım, tamam mı? Seke seke yürüyoruz. <laughs> Kahve aldım. Sahile ineceğim. Sağımda bir martı uçtu. Hayvan kadar kanatları var. İnanılmaz büyük. Harika bir canlı. Yüzüyor, dalıyor suya, balık çıkarıyor. Benden daha özgür. Bunları düşündüm böyle. Ne kadar inanılmaz bir varlık yani. Ve şey dedim. Abi dedim yani belki dünya martılar için yaratılmıştır ya dedim. Yaratıldıysa. Benden daha iyi çünkü hayvan. Baksana yani yüzebiliyor, koşabiliyor, uçabiliyor. Ulan her şeyi yapıyor. Özgür bu hayvan. Ve çok güçlü, çok heybetli maşallah yani. Ama onun da kafa yok. Bunu düşünemiyor. Bu hayat benim için mi yaratıldı diyemiyor. Ya da bir köpek mesela. Harika koku alıyorlar. Koku hafızaları inanılmaz. Boyun sağlam, dört ayak, denge, arka ayak, tam güç. İnanılmaz bir hayvan baktığında köpek. O da düşünmüyor mesela. Ya bu dünya benim için mi yaratıldı, ben de bu kadar işte inanılmaz özelliklere sahibim falan diye. Niye? Çünkü düşünemiyor. Bir tek mal var bir tane. O mal düşünebiliyor. Diyor ki aa diyor her şey benim için mi yapıldı acaba falan diyor. Dinlere bağlamıyorum bu arada. Evet bizim horoz yine şaha kalktı. Şova başladı. Neyse. Bir yanda da böyle bir tane şey, dayı var. Dayı sigara sarıyor. Ona dikkat ettim böyle. Ya dedim arkadaş dedim, bakıyorum da dedim. Yani bu dediğim hani bu akıllı dediğin hayvan, bu akıllı dediğin dünyanın onun için yaratıldığına inanan, ağzından çıkan şeylerin belki onu etkileyeceğine inanan, hayatını değiştireceğine inanan, ne bileyim işte böyle kendini inanılmaz özel sanan ve her şeyin onun için yapıldığını düşünen bu hayvan gidiyor abi bir tane bitkinin kurusuna bağımlı oluyor. Ya bir de o onu öldürüyor ya. Ya bu kadar geri zekalı olunmaz ki ya. <laughs> Yani bu mantıkla <laughs> baktığımda inanamıyorum. İnsanlığa hayranım. İnsana gıcığım ben. Bu abartmayı falan ben anlıyorum da bu arada. Yani insanı abart, yaptıklarını abart, her eylemini abart, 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 abart. Niye? Niye abartıyorsun? Çünkü anlam vermeye çalışıyorsun. Bir şey katmaya çalışıyorsun. Kendin de biliyorsun bunların çok önemsiz olduğunu. Mesela ben üniversite hayatımı düşünüyorum, tamam mı? dört sene. Bence fena olmayan, yani ilk senesi kötü. Onun dışındaki gerçekten güzel senelerim geçmişti üniversitede. Keyif de aldım, eğlendim, sosyalleştim ve vesaire. Şu anda ama yapmadığım tonla şey var üniversiteyle ilgili. Mesela çok boş zamanım vardı. Zaten çöp gibi yaşayabiliyordum. Niye çok gezmedim mesela diye düşünüyorum. Eğer geçmişe dönsem, tekrar başlasam üniversite hayatına, öncelikle ilk seneyi daha efektif geçirirdim. Çünkü alışamamıştım, adapte olamamıştım, çok zorlanmıştım. Sonrasında da full gezerdim. Tamamen gezerdim. Ve öyle bir versiyonunu yaşadığımızı düşünelim şimdi. Cevdet ilk seneyi efektif. Ben hindi fümeydim ben. Niye Cevdet oldum yine ya? İlk seneyi efsane geçirdi. Şey oldu işte gezdi, daha çok gezdi, daha çok yer gördü ve yine mezun oldu. Sonra o Cevdet'e tekrar soruyoruz. Diyelim ki moruk nasıldı? Ya iyiydi de aslında şurada da eksik kaldım diyecek. O eksik kaldığı şeyi de tekrar yapsın, yine eksik kalacak. İnsan bu insan. Böyle bir şey.
<laughs> İnsan böyle bir şey yani, anlatabiliyor muyum? Hiçbir zaman tatmin olmuyor ya. Ya bu yüzden de şey geliyor, saçma geliyor yani. Böyle düşününce yaşam çok çekici gelmiyor. Yaşam zaten çok çekici bir şey de değil aslında. Şimdi bu makine dedik ya. Makinenin şöyle bir olayı var bir de. Sıcağı ve soğuğu ayırt edebiliyor. Yani iyiliği ve kötülüğü ayırt edebiliyor. Bunlara yönlendiren şey ne oluyor biliyor musun? Hazzı oluyor. Alacağı haz oluyor. Önceki podcast'ten de bahsetmiştim ya. Yani iyiyi kötüyü seçebiliyorsun ama onları yönlendiren şey. Örnek olarak da şey, hani birinin yüzüne bağırmak. Bir saat sonra seni üzebilir. Yani niye yaptım böyle bir şeyi? Niye öfkeme yenildim? Duygularımı kontrol edemedim ve vesaire. Başka birine haz verebilir. Kendini daha güçlü hissedebilir. Daha iyi hissedebilir ve vesaire. Bu makinenin yapısıyla ilgilidir. Makine iyiyi kötüyü ayırt eder. Seni ona yönlendiren hazlarındır. Bu kadar da basit bir canlısın. Ben bu kadar şey oldum şimdi. İnsan insan böyle kötülüyorum gibi oluyor. Çok da kö- ben aslında kötülemiyorum. Ben aslında bu kadar abartılacak bir şey yok diyorum. İnsanı küçümsüyorum, sevmiyorum gibi gelebilir. Ben sadece abartılmasını sevmiyorum. Yoksa insanı severim ben. Ben severim. İnsan severim yani. Ben bu yazdığımda şey örneği vermiştim. Twain'e de bağlayacağım. Sonra belki kendime bağlarım. Miyagi Sensei var. Bu Karate Kid'de Karate Kid'i yetiştiren Miyagi Sensei. <laughs> Öğrencisine Miyagi şey diyor. Daniel'dı herhalde öğrencisi. Bonsai kesmeyi öğretiyor, tamam mı? Gözlerini kapat. Bonsai'yi hayal et. Nasıl görmek istediğini hayal et. Gözlerini aç ve başla. Ardından diyor ki gözlerini kapat. Kendini nasıl şekillendirmek istiyorsun? Onu hayal et ve şekillendirmeye başla. Baktığında bu çok güzel bir kafa. Olmayacak bir şey de değil. Her şey seninle ilgili ya bu dünyada. Yani bir şeyleri başarırsan da seninle ilgili, bir şeylerde sıçarsan da seninle ilgili. Bu yönden baktığında böyle çok boş bir şey tarafı da gelse, hadi hayal et kendini. Bizim horoz şu an şova kalktı, kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok, sabah kaydedince böyle oluyor. Hayal et kendini ve başla falan. Bunlar çok böyle abartı gelebilir. Ama bunlar bana mantıklı geliyor. Çünkü aslında bu tamamen kontrolü sana bırakıyor. Evrene bırakmıyor, bilmem neye bırakmıyor, çevrendeki insanlara bırakmıyor. Bu seninle ilgili bir şey. Aslında çevrendeki insanlar senin kendini geliştirmeni etkiliyor tabii ki. Ya da bu kendini şekillendirmeni etkiliyor. Senin sallıyorum mesela, yine Mark Twain'de de böyle bir örnek vardı. Kız arkadaşın korkak insanları sevmiyor ve sen korkak bir insansın diyelim. Ve kız arkadaşın korkaklardan hoşlanmadığı için sen, sen cesur oluyorsun mesela. Bu nasıl oluyor? Makinenin içinde cesaret varmış zaten. O ortaya çıkmamış. Niye? Çünkü dışarıdan sevgilinin korkak insanları sevmemesi gibi bir ham madde girmemiş, çıktı olarak da cesaret çıkmamış. Tetikleyecek, o makineyi çalıştıracak bir şey yokmuş ortada. Aslında o makinenin içinde varmış. Bir yerde baktığında ben de böyle düşünüyorum bazı noktalarda. Evet, bizim kendimizi şekillendirmemizi istememizde ya da nasıl şekillendireceğimizde tabii ki çevremizin etkisi var. Ama baktığında finalde sen kendini nasıl görmek istiyorsun? Hadi öyle gör o zaman ve öyle şekillendir kendini kısmı bana çok mantıklı geliyor. Ne kadar böyle boş bir <laughs> tarafı varmış gibi gelse de.
Mark Twain de şey diyor işte bonsai hani gö- gör kendini şekillendir gibi bir noktası var ya. Mark Twain de şey diyor. Kendini şekillendirmen için aslında tabii Miyagi Sensei ile falan örnek vermiyor tabii de. Senin kendini değil de çevreni değiştirmen lazım diyor. Çünkü seni tetikleyen şey çevre. Yani daha demin verdiğim örnekte kız arkadaşının korkak insanlardan hoşlanmaması. Bu seni tetikliyor ve senin değişmeni sağlıyor gibi. Böylece aslında çevreni değiştirerek sen daha etkili bir makine olabilirsin. Dışarıdan gelecek ham maddeye bağlısın ya. E, makinenin özelliklerinde de varsa o çıktı ortaya çıkacak. Böylece aslında daha iyi bir noktaya varabilirsin gibi bir noktası var. O da güzel. Ben de yine kişisel gelişime mi döndüm bu? Ne yapacaksın? İyi, iyi, iyi ol, iyi ol, uf, efsane ol. Bok var efsane oluyorsun. Yaşa işte. Yaşam çok çekici değil ya. Ee, mesela şey diyor. Hani daha demin verdim ya sevgili örneğini. E, sevgilin seni tetikliyor. Korkak insanlardan hoşlanmıyorum ben diyerek. Sen cesur oluyorsun. Yani makineye bu ham madde giriyor. Çıktı olarak cesaret çıkıyor. Dolayısıyla bu makinenin içinde zaten cesaret varmış. Yani kısacası övülecek bir şey de yok. Zaten vardı ki. Dışarıdan gelen bir etkiyle çalıştı makine ve ortaya bunu çıkardı. Zaten sahipti. Zaten vardı. Onun içinde olduğu için ortaya çıktı. Ve dışarıya bağımlıydı <laughs> baktığında. Övülecek hiçbir şey yok diyor. Abartılacak bir şey yok diyor adam. Maddi değer de yok Mark Twain'e göre insanın kafasında. Mesela ne bileyim bir terlik. <laughs> Önümde terliğim var şu an. Senin için çok değerli olabilir. Ne bileyim o terlik için çalışmışsındır, çok uğraşmışsındır. O terliği sonunda elde etmişsindir, satın almışsındır. Başkası için büyük ihtimal o terlik hiçbir anlam ifade etmiyor. Ya benim için böyle çok yüksek bir şey ifade ediyor bu terlik. Ben bu terliği çok arzuladım. Sonunda elde ettim ve gerçekten çok inanılmaz tatmin oluyorum. Başkası için sadece terlik abi işte. Giyiyorsun ve devam ediyorsun hayatına gibi bir noktada da bakıyor olabilir. Baktığında pahalı da olabilir. Pahalı olmasının da bir anlamı yok. Birisi için pahalı diye belki dikkat eder, sallıyorum. Ben ise pahalı olduğu için ona daha zor ulaşmışımdır. Oradan yüceltiyorumdur terliği ve çok anlamlı bakıyorumdur. Of diyorumdur ya bu terlik benim için neler ifade ediyor. Başkası için, alakasız biri için böyle dümdüz terlik işte giy ve çıktır belki de. Hani baktığında herhangi bir şeyin herhangi bir değeri yok. O değeri katan şey bizim kafamız. <laughs> Bizim bakışımız. Yine stoizme döndük gibi geldi. Dönmeyeceğim artık, yeter. Yani bir yandan şimdi terlikten aldığım haz çok güzel. Ben her şeyden böyle haz almaya bakarsam, her şeyi anlamdırır, anlamlandırırsam belki de her şeyden çok fazla tad almaya başlarım. Ama bu sefer onların kaybında da yaşayacağım acı çok büyük olur. Terliğe terlik işte diye bakan bir adamın terliğinin yırtılmasının hiçbir sıkıntısı yoktur onun için. Benim içinse çok anlamlı. Ben buna hayatımı verdim bu terliğe ulaşmak için. Aldım, giydim, kıyamadım. Bazen oturdum izledim kahvemi. E bu terliği kaybettiğimde benim yaşayacağım acı da çok fazla. Ayarı nerede ya bunun o zaman? Yine bir yere varmadım. Bir ara durdurdum podcast'i ve geri geldim. Şunu fark ettim. Çözdüm olayı. Terliğe bu kadar anlam yüklersek, terlik zarar görürse biz de çok acı çekeriz ya. Aslında biz terlikten tatmin olmayı seçersek dışarıdan alakasız bir şey. Bak yine bizi dışarıya bağımlı yapıyor bu olay. Biz dışarıya bağımlı olduğumuz sürece kırılgan olacağız ya. Ruhu tatmin ediyor çünkü o terlik baktığında. Benim İçin anlamı büyük. Acayip bir terlik bu. Uf. Ims. Ama terlik zarar görebiliyor. Şun, şuna mı geldim ben? Ya finalde yine aynı şeye geldim ya. Ruhu tatmin etmek için ruhu kas. Ruhu kas. Ben başka bir noktaya da varamıyorum ya. Geçen de böyle bir üzüldüm. Arkadaşlarımla konuştum öyle. Üzüldüm bir olaya, tamam mı? Kafaya taktım bir tık ve oturdum, dedim ki ben bunun üzerine biraz düşüneyim. Ne yapabilirim falan diye. Melankoli olarak oturmadım. Ne yapabilirim gibi oturdum. Finalde ne yapmaya karar verdim biliyor musun? Grind. Devam. Bas. <laughs> Çalışmaya devam. Her şeyin noktası bu ya. Yine ruhu geliştir. Yine kafayı geliştir. Yine bu. Başka yere de varamadım ya. O yüzden böyle insanın abartılmasını anlayabiliyorum. Çünkü anlam vermek zorundasın bir yerde. Yani yoksa çok ot gibi yaşayacaksın. Bir şey hissetmen gerekiyor. Gerekiyor mu? Bilmiyorum. Aa, ne oluyor lan? <laughs> Podcast'a bak. Bu kadar olsun artık ya. Bu şey oldu podcast. Yani konu bulamadım. Bu hafta yapamadım podcast'i çünkü. Düzenli olsun diye sadece devam ediyorum. Bundan sonrasında daha ciddiye almayı istiyorum. Bu podcast'te çok ciddiye alamadım fark ettin ama boş geçmesin diye yapıyorum. Düzenli dediysek bunun düzenli bir şekilde devam etmesi lazım. Ee, stoklayacağım falan arada yani. Var var istiyorum. Konuşmak istiyorum. Benim derdim var. Derdimi anlatmak istiyorum. Ne derdim var diye sorma ama öyle spesifik bir derdim de yok. Şimdi kızdırma beni. Konuşasım var. İnsanım sonuçta. İfade edesim var kendimi. Çok önemli fikirlerim var çünkü bir yandan da. Bunları da anlatmak zorundayız. <laughs> Yani ben normalde bu podcastleri çok başarılı olunca, hayatımda böyle iyi bir noktaya gelince yapacaktım. Ama bekleyemedim. O yüzden böyle aceleye geliyor. Konu da bulamıyorum. <laughs> Neyse bu kadar olsun. Seni çok seviyorum. Kendine iyi bakıyorsun. Buraya kadar dinlediğin için de yani çok teşekkür ederim. İyi günler.
Bir terlik düşün, lastik olsun hayatın anlamı, terlik olsun, her şeyimsin sen terlim. Tabanı sağlam sevdim, sahile giderim, kum tutmaz hamama girerim, asla kaymaz terlim, her şeyimsin sen. Daha iyi bakarım kendimden, giymeye asla kıyamam. Oturup izlerim ah sigaramla, bakınca gözlerim dolar güzelliğinden, benim olduğuna inanamam. Terlim sen her her şeyimsin, lastikten yapılan sevdiğimsin, yırtılıp da gidemezsin.
Nasıl yap? Burayı bağlayamadım ya. Neyse. Hadi bir daha gireceğim sonra. <laughs> Terliğim sen her, her şeyimsin. Lastikten yapılan sevdiğimsin. Yırtılıp da gidemezsin benden. Nasıl yaparım bunu kendimle? Hiç yine bağlayamadım. Neyse. Canım sağ olsun.